Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Burkina Faso'da cihad yanlılarına karşı Bayraktar TB2'yi kullanmaya başladı. Değerli izleyenler, cihat yanlısı grupların Batı Afrika'daki artan varlığı bu bölgede yer alan ülkeleri bir dizi yeni tedbir almaya sevk etti. Bu tedbirlerin başında ise Türkiye'de üretilen Bayraktar TB2'ler geliyor. Batı Afrika ülkelerinin cihat yanlısı gruplara karşı aldığı önlemler arasında insansız hava araçlarının sahada kullanılması da vardı. Birçok farklı çatışma bölgesinde kullanılan Baykar Teknoloji üretimi Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları, son olarak Batı Afrika ülkelerinde de askeri operasyonlarda kullanılmaya başlandı. Burkina Faso'nun güneyinden Togo'nun kuzeyine kayan bazı cihat yanlısı gruplara karşı bu ülkedeki Savana bölgesinde TB2'ler devreye girdi. Öte yandan Nijer'in de Türkiye ile geçtiğimiz yıl vardığı anlaşma doğrultusunda satın aldığı TB2'leri çatışma alanlarında kullandığı biliniyor.